Şimdi evvela şunu e, görmek lazım. E, Bazı insanlarda, Türkiye'de dahil, yani Orta Doğu'da zaten bu var da, Avrupa, yani dünya genelinde bir İsrail fobisi var. Bir e, Siyonizm fobisi var, bir Amerika fobisi var. E, bu fobiler, fobyalar psikiyatrik vakalardır. Yani bunlar aslında e, rasyonel temelleri olmayan belirli sanrılara, hezeyanlara ya da bazı travmalara dayalı olan e, sıkıntılardır. E, ve tedavi edilmesi gerekir. İşte araknofobya vardır, ne bileyim işte agorafobya vardır ya da klostrofobya vardır. E, şimdi dikkat edin, böyle bir yenilmez İsrail imajı, onun arkasında sonuna kadar duran, hiçbir zaman hiçbir şekilde yenilmez ve yenilmeyecek bir Amerika imajı. Böyle bir şey genellikle dillendiriliyor. Bu son zamanlarda da konuşuluyor, görüyorum.
Algı oluşturuluyor.
Tabii algı oluşturuluyor. Çok şükür Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve devletimizin tabii ki o medeniyetinden tevarüs ettiği, o köklerinden gelen özgüveniyle, milletimizin bunu sonuna kadar absorbe etmesiyle tabiri caizse, bunu reddeden e, hatırı sayıl, sayı, sayılır bir kesim var. Ama bunun dışında dikkat edin, hep böyle bir e, işte bu e, mevcut silahları bırakma süreci diyelim. Yani silahı bırakma, P K K terör örgütünün lağvedilmesi süreci. Bu da mesela birileri tarafından yanlış okunuyor. Yani sanki tabii çarpıtarak gösteriyorlar. İşte e, zanneder, zannedersiniz ki işte e, Türk ordusu da silah bırakıyor. Böyle bir şey yok. Yani terör örgütü kendini lağvediyor. Bu ne demektir? Terör örgütü artık bitmiş demektir. Terör bitirilmiş demektir. Evet. Yani bunu görmeyip, tabii görüp de aynı zamanda daha doğru ifadeyle düzeltelim, çarpıtmaya çalışarak işte ne oldu, silahlar bırakılıyor falan. Evet, yani teröristlerin elindeki, ellerindeki silahlar bıraktırıldı, yakıldı. Yakılanlar teröristlerin silahlarıydı. Aynısı işte bu İsrail mevzunda, yani böyle bir fobi var.